Yapan hocamız da Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aykut Özdarendeli Hoca. Tekrar teşekkür ediyoruz kendisine. Aşıyı yaratan, ortaya çıkaran kişi olarak. Sonra faz 1 çalışmalarına geçilir. Az sayıda gönüllüde uygulanan farklı dozlarda aşı ve antikor yanıtına bakmak üzere. Böylece doz belirlenmeye çalışılır ve önemli bir yan etki olup olmadığına bakılır. Faz 1'de başarılı olmuşsa faz 2'ye geçer aşı. Söz konusu aşımız TURKOVAC aşısı 31 Ekim 2020 ile 4 Ocak 2021 tarihleri arasında burada gördüğünüz gibi yeterli sayıda gönüllü üzerinde faz 1 çalışmalarını tamamlamış ve başarılı olmuştur. Tabii bu her çalışma Sağlık Bakanlığı'nın, üniversitenin ve Sağlık Bakanı'nın ilgili kurullarında, etik kurullardan izin alarak ve sonuçları orada değerlendirilerek, her bir basamak değerlendirilip bir sonraki basamağa geçmeye hazır olup olmadığına karar verilerek gider. Faz 2 çalışmalarında da yüzlerle ifade edilen gönüllü katılır. Yan etki daha da önemlidir. Şunu asla unutmayalım. Bugünlerde bakın akciğer kanseriyle ilgili bir Türk ilacının da çalışmaları başladı. Orada verdiğimiz ilacı verdiğimiz kişi ne yazık ki akciğer kanseri olan kişiler. Yani önemli bir hastalığı var. Aşı öyle değil. Aşıyı sağlıklı kişilere veriyoruz. Hiçbir hastalığı olmayan, ileride olabilecek hastalığa karşı korunması için. O nedenle bütün ilaç çalışmalarında yan etkiler çok önemlidir. Aşı çalışmalarında daha da bir önem arz eder ve faz 2'de buna çok dikkat edilir. Bağışıklık yanıtını oluşturma düzeyi ve güvenliği konusunda bilgiler derlenir, toplanır. Başarılı olmuşsa bir sonraki basamağa geçmeye geçilir. Bu aşıda da, Turkovac'ta da 10 Şubat 2021 ile 23 Nisan 2020 tarihleri arasında yanılmıyorsam 300'e yakın vakada dozları da burada 3 ve 6 mikrogram antijenleri karşılaştırılarak yapıldı bu çalışmalar. Çalışmalarda değerlendirilip sonuçlandıktan sonra faz 3'e geçmeye hak kazandı aşı. Bu basamağa geldi ve hepiniz de bildiğiniz gibi de faz 3'te artık gerçek hayata yakın. Bu demin söylediklerimde antikor düzeyleri, antijene cevap, yan etkiler bakılırken faz 3 çalışmalarında gerçek hayatta bir kola tercihan bir kola aşının kendisi, öbür kola da plasebo dediğimiz boş aşı olmayan plaseboyu verip hayatlarına devam edecekler ve bunların kaçı hastalandı? Faz 3'te esas aradığımız budur. Kendi hayatlarına devam edecekler, kaçı hastalandı? Esas baktığımız bu. Bunun yanı sıra biraz sonra açıklayacağım şekilde bunun immünojenite çalışmalarıyla da desteklenmesi de söz konusu olur. Burada 1000'in üzerinde rakamdan bahsediyoruz ve burada da başarılı bulunmuşsa aşı, bütün bu çalışmaları, preklinik çalışması, laboratuvarı, faz 1'i, faz 2'si, faz 3'ü, üretim teknolojileri, içindeki maddeler, yan maddeler hepsi dosya bir bütün olarak ilgili kurumların ilgili komisyonları tarafından değerlendirildikten sonra uygulanmaya, günlük hayata alınıp alınmayacağına karar verilir.
Şimdi bir soruya daha açıklık getirmek lazım. Bir durumu da açıklamak lazım bu basamakta. Demin gazeteci arkadaşımız Mine'ye soruyordu bu ne demek, ne anlama geliyor diye. Faz 3'ü söylerken dedim ki bir kola aşı verirsiniz, bir kola aşı vermezsiniz. Hatırlayın, diğer bütün çalışmalar ve bizim Türkiye'de yaptığımız Sinovac çalışmasında da bir kola aşı verdik, bir kola aşı vermedik. Öbür kolda o anda ülkede etkin verebileceğimiz başka bir aşı yoktu zaten. Ve bu anetik değil, geliştirilmesi böyle oluyor zaten. Ve bu tercih edilen bir şey. Karşıda rakip sıfır olunca etkinliği net olarak söyleyebiliyorsunuz, etkinliği. Ama bugünlerde, yani bir sene önce bu çalışmaya başladığımızda bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkin aşılama çalışmaları başlamıştı. Yani güvenilir kullanılan aşı vardı memlekette. Bilim buna çözüm buluyor tabii. Böyle varsa çalışmayı yapmadan hemen aşıyı geliştirebilir, verebilirsiniz demiyor. Non-inferiority denen bir çalışma türü var. Bunda deneyeceğiniz aşı bir kola yapılacak. Karşısında da boş değil, ruhsatlanmış, kullanılan, güvenirliği ve etkinliği ispatlanmış bir aşı koyacaksınız. Böyle olduğu zaman karşısında boş olmadığı için her birinin direkt etkinliğini söylemek söz konusu olamaz. Ama ne olur? Benim elimde etkinliği ispatlanmış, güvenirliği sağlanmış bir aşı var. Bunu kullanıyorum zaten. Yeni geliştirdiğim aşının non-inferiority'nin Türkçesi en az onun kadar. En az bunun kadar başarılı olduğunu gösterirsem, emniyetli olduğunu gösterirsem bu da kabulleniyor. Bilim dünyasının yaptığı çalışmalardan kabullenen bir şey ve böyle çalışmalara ihtiyaç var şu anda. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde artık plaseboya karşı çalışmalara kimse müsaade etmiyor. Kıyaslama ajanına karşı non-inferiority çalışmalar oluyor. Non-inferiority çalışmasının sonucunu bir kere daha söylüyorum. Belirlenmiş sınırlar dahilinde karşılaştırdığınız aşıya göre en az onun kadar etkilidir arıyoruz. Bunun için de bir marjin konur. Belki Mine Hoca biraz daha detaylandırır onu. %10 sınırımız vardı bizim de. %10'a kadar iyi çıkıyorsa, en az onun kadar iyi çıkıyorsa bu aşı kabullenebilir, ruhsata gidebilir anlamına geliyor non-inferiority çalışması. Tabii bu basamakta non-inferiority çalışmalarını desteklemek amacıyla bütün dünyada böyle yapıldı. Bridging denen, köprüleme denen bu klinik sonuçları hastalardan alınan kan örneklerinde çalışan antikor düzeyleriyle o kanlardan alınan antikorların laboratuvarda, kültürde üretilmiş virüslere etkisine bakmak suretiyle ikisini birleştiren çalışmalar şeklinde bütün dünyada yapılır hale geldi. Bu çalışmada böyle bir çalışmadır. Kıyas ürünümüz ikisinin de inaktif aşı olması nedeniyle daha önce çalışması yapılmış olan CoronaVac'tır. Bildiğiniz gibi demin söz ettim. Türkiye'de yapılan çalışma Yayınlandı. Zaten yaygın olarak bütün dünyada kullanılıyor. Bu aşıyla karşılaştırılacağına karar verildi. Ve içindeki şartları da iyi anlamak lazım. Bakın bir tarafta CoronaVac faz 3 değerleri var. Öbür tarafta TURKOVAC var. Birincisi 0-14 gündü bizim ilk yaptığımız çalışma ama 0-28 günde kullanıldığını biliyoruz. Burada da 0-28 kullanıldı zaten. Turkovac'ta 0-28 gün. Çalışma döneminin enfeksiyon hastalıklarında çok önemi var. CoronaVac Eylül 2020 ile Ocak 2021 arası yapıldı. O günlerde memlekette esas olan Wuhan suşu, orijinal suştu. Yani aşının geliştirildiği suştu. Halbuki Turkovac'ta bu dönemde yaptığımızda Haziran 2021, Aralık 2021 dönemine denk geldi. Alfa, Delta, Omikron gibi farklı varyantların olduğu bir dönemde ikisi beraber test edildi. Diğer önemli bir faktör, ilkini yaparken dünyada aşılama sıfırdı. Henüz aşı yoktu. Halbuki TURKOVAC çalışmasını yürütürken %83.6'sı iki doz aşısı yapılmış bir ülkede yapıldı. Yani burada bir aşı yok durumu var. Burada istediğiniz an gidip istediğiniz aşıyı yaptırabildiğiniz şartlar var. Bunları akılda tutmak lazım. İzlem süresi biraz sonra açıklanacak ama akılda kalması için söyleyeyim. CoronaVac faz 3'ü 43 gün ortalama izlemle takibini yapabilmiştik. Turkovac'ta bu süre 108 gündür. Yani daha yakından daha uzun süre yapımı izlenmiş bir çalışmadır. Şu tarihleri tekrar hatırlatayım ben size. 22 Haziran 2021'de TURKOVAC CoronaVac faz 3 çalışması için ilk hastamız, ilk gönüllümüzü başladık. Ve protokol gereği ilk 400 hasta değerlendirip çalışma yeniden dizayn edilecek. Yani hem yan etkilerine bakılacak hem de kaç hasta ne zaman nasıl, kaç gönüllü diye tekrar değerlendirilmesi yapılacaktı. 4 Ağustos'ta ilk 3 merkezde başladı o zaman 400 gönüllü sayısına ulaştık. 21 Eylül 2021'de 400. gönüllünün ikinci doz üzerinden 21 gün geçmesiyle ara güvenlik analizi yapıldı. Bunu etik kurulu illa istedi. Emin olalım bir yanlışlık olmasın diye. Ve çok hızlı bir şekilde 10 Kasım 2021'de primer sonlanım noktasına ulaştı çalışma. Mine Hoca size primer sonlanım kullanılması noktası ne olduğunu söyleyecek. Biz sonlanım noktasına ulaşmasına rağmen böyledir, çalışma devam edebilir. Çalışma devam etti. Ancak 23 Kasım 2021'de bu çalışmanın destekleyicisi, çalışmanın bir yapan grubu vardır, bir de destekleyicisi vardır biliyorsunuz. Destekleyicisi TÜSEP'ti. Baştan söylemeyi unuttum. TÜSEP bir yazıyla bize o güne kadar elde edilen sonuçların bildirilmesini istedi. Doğal olarak biz de verdik ve gene çalışma devam etmekteyken 22 Aralık 2021'de Turkovac'ın acil kullanım onayı aldığını Bildirildi. Acil kullanım onayı aldığı ortaya çıktı. Acil kullanım onayı aldıktan sonra biz de 23 Aralık'ta yeni gönüllü almasını durdurup değerlendirmemize başladık. Şimdi hani açıklanmadı, açıklanmadı, öyle oldu, böyle oldu. Bakın AKO başka bir şey. Buradaki bütün data ve AKO'ya giden tek data bizimki değil. Burada söyleyeceklerimiz değil. Başka çalışmalar da devam ediyor. Onların sonuçları da paylaşılacaktır basında. Bütün Turkovac'la ilgili data Sağlık Bakanlığı'na akıyor. Orada bu işten sorumlu arkadaşlar değerlendirmeyi yapıp acil kullanım onayı vermeyin uygun olup olmadığına karar verdiler. Burayla bir alakası yok onun. Ve AKO çıktıktan sonra da söylediğim gibi gönüllü alımı durduruldu ve datayı incelemeye başladık. Çünkü eksi olur, gedi olur, eksi olur derken mesela bir kan sonucu çıkacaktır. O kan gecikmiştir, çalışması gecikmiştir gibi bazı sorunlar olabilir. Bütün bunlar değerlendirilip ancak bugüne yetiştirebildik. Ve bugün de sizle 27 Aralık'ta yaptığımız son değerlendirmenin sonuçlarını paylaşacağız. Bu arada çalışma tabii ki devam ediyor. Yeni pozitif vakalar çıkıyor, yeni yan etkiler olabilir. Onları biz takip etmeye devam edeceğiz. Ta ki yayın haline gelene kadar ve hızla yapmayı da düşünüyoruz. Ben burada duruyorum. Çalışmanın detaylarını size Mine Hoca anlatacak. Buyurun.